Galatasaray'dan Beşiktaş'a dev transfer çalımı. Beşiktaş'ın anlaşamadığı Cyle Larin için Galatasaray devreye girdi. Siyah beyazlıların yaptığı tüm teklifleri reddeden ve 2,5 milyon euro maaşla direten Cyle Larin için Galatasaray oyuncunun menajeriyle görüştü. Maaş konusunda anlaşma sağlanması halinde transferin gerçekleşmesi beklenirken Sarı Kırmızılılar Kanadalı'yı kadrosuna katarak Kara Kartal'ın Rachid Ghezzal ve Gedson Fernandes transferlerine karşılık vermek istiyor. Cyle Larin için Galatasaray'dan sürpriz bir hamle geldi. Sarı Kırmızılılar Beşiktaş'la yeni sözleşme imzalamaya yanaşmayan Cyle Larin'in menajeriyle temasa geçti. Tarafların maaş konusunda anlaşma sağlaması halinde transferin gerçekleşmesi bekleniyor. Sezon sonunda Ryan Babel ve Arda Turan'la yollarını ayıracak olan Galatasaray sol kanada Cyle Larin takviyesi yapmak istiyor. Larin'in menajeriyle temasa geçen Cimbom, maaş konusunda orta yol bulunması halinde transferi gerçekleştirip ezeli rakibinin daha önce yapmış olduğu hamlelerine cevap vermiş olacak. Bu sezon Beşiktaş formasıyla tüm kulvarlarda 28 maça çıkan Cyle Larin 7 gol 1 asistlik performans sergiledi. Son 2 yılda ederini neredeyse 4 kata katlayan Kanadalı'nın güncel piyasa değeri 11 milyon euro. Okan Buruk'tan Galatasaray açıklaması. Sarı Kırmızılı takımda yeni teknik direktör adayı olarak Okan Buruk gösteriliyor. Buruk, TV100 yayınında Galatasaray'a yeşil ışık yakan bir açıklama yaptı. Torrent'in bekleneni verememesi üzerine Sarı Kırmızılı taraftarlar takımın başına Okan Buruk'un gelmesini yüksek sesle ister duruma geldi. Okan Buruk'tan konuyla ilgili açıklama geldi. Başakşehir'e tarihinin ilk ve tek şampiyonluğunu yaşatan Okan Buruk, gece saatlerinde TV100 ekranlarında Galatasaray tribününden gelen yorumcu Oğuz Altay'a konuştu. Okan Buruk'un açıklamaları şu şekilde. Galatasaray bu durumu hak etmiyor ve onlarla kimse alay edemez. Görev verildiği takdirde bu yükün altına girmeye hazırım. Haber bekliyorum. Oğlum da Galatasaray'a gitmemi çok istiyor. Başarılı çalıştırıcının adı Sergen Yalçın'ın ayrılığı sonrası Beşiktaş, sezon başında ve Vitor Pereira'nın ayrılığı sonrası Fenerbahçe ile anılmış ancak resmi bir gelişme yaşanmamıştı. Okan Buruk'un yeni sezon içinde Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin teknik direktör adayları arasında yer aldığı iddia edilmişti. Erman Toroğlu bombayı patlattı. Spor Toto Süper Lig'de zor günler geçiren Galatasaray sezonun 28. haftasında Konyaspor'a konuk oldu. Zorlu maçta yine kazanamayan Sarı Kırmızılılar Konya'ya karşı etkisiz bir oyunla yenilerek Süper Lig'deki 28. maçında 11. mağlubiyetini aldı.
Yayıncı kuruluş beIN Sports tarafından canlı yayınlanan karşılaşmada Galatasaray Torrent yönetiminde bir kez daha acı kaybı tattı. Ünlü yorumcu Erman Toroğlu da Sarı Kırmızılıların Konyaspor karşısında aldığı yenilgiyle ilgili şunları söyledi. Torrent çok çalışıyoruz, meyvelerini de alıyoruz demişti. Kusura bakmasınlar, bu oyunla değil çalışmanın semeresini, eşeğin semerini alamazlar. Konya 3 yapsa maç sonu 6 olurdu. Sosyal medyada Torrent'e çaycı deniliyor. Ben bu adamı kıraathaneye bile almam. Feghouli'yi geçen hafta kaçıncı dakikada oyuna aldı? Bu bizi aptal mı sanıyor? Bu adam 15 dakikalık oyuncuysa sen 2 dakikalık teknik adamsın. İfadelerini kullandı. Sizce Galatasaray, Barcelona ve Beşiktaş maçında nasıl bir performans sergileyecek? Galatasaray maalesef kaybeder diyenler videoyu beğensin. Kazanır ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir. Galatasaray'da istifa sesleri. Göztepe ve Rizespor galibiyetleriyle rahat bir nefes alan Galatasaray, Süper Lig'in 28. haftasında Konyaspor'a konuk oldu. Sahadan 2-0 mağlup ayrılan Aslan, 4,5 ay sonra ilk kez 3 maç üst üste kazanma hedefini gerçekleştiremedi ve 35 puanda kaldı. 8. dakikada Ahmet Hasan ve 20. dakikada Rahmanovic'in golleriyle sonuca giden Konya ekibi ise 4 maçlık galibiyet hasretine nokta koydu. İkincilik iddiasını sürdürdü. Camp Nou'daki Barcelona maçı öncesi kaybeden ve 2 maçlık serisi sona eren Galatasaray 35 puanla 12. sırada yer aldı. Sarı Kırmızılılar Süper Lig'in 29. haftasında derbide Beşiktaş'ı konuk edecek. Galatasaray'ın mağlubiyetinin ardından sosyal medya yıkıldı. Atılan tweetlerden bazıları ise şu şekilde. Galatasaray Başkanı ligin kalan 19 takımında değil başkan, yönetim kurulu üyesi bile seçilemez. Ama Galatasaray'a başkan olmuş. Popülizmin en güzel örneği. Bence Barcelona maçına mazeret bulup bu yönetim ve teknik heyette çıkmayalım. Yoksa 7-8 tane yer Beşiktaş'ın rekorunu kırıp ülkeye geliriz. Koskoca Galatasaray'ı düşürdüğünüz hallere bakın. Burak Elmas memnun musun? Geçen hafta kendi evinde oynayan Galatasaray için yazmıştım. Taraftarlar maçı falan bırakmalı demiştim. Gerekirse koltuklar sökülüp başkana fırlatılmalıydı. Başka türlü inanın kurtulamayacaktır Galatasaray bu adamdan. Çünkü koltuk sevdalısı. Şeklinde tweetler atıldı. Taraftarlar hem Torrent'i hem de Başkan Burak Elmas'ı acilen istifaya bekliyor. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu sezon sonu gidiyor. Galatasaray'da son dakika transfer haberleri gelmeye devam ediyor. Sarı Kırmızıların yıldızı Kerem Aktürkoğlu ile ilgili flash bir transfer iddiası ortaya atıldı.
Galatasaray'ın en iyisi olan Kerem Aktürkoğlu için Avrupa kulüpleri sıraya girdi. Almanya ve Fransa'dan sonra İngiltere'den de talebi çıkan Kerem'i Brentford yakından takip ediyor. Halil Dervişoğlu'nu kiraladığı Galatasaray'ın maçlarını izleyen İngiliz scoutlar Kerem'e hayran oldu. Brentford 23 yaşındaki yıldızla ilgili Halil'den bilgi aldı. Halil çok iyi anlaştığı Kerem'le ilgili olumlu referans verdi. Premier Lig ekibi Kerem Aktürkoğlu için sezon sonunda teklif yapma kararı aldı. Ünlü yorumcu Erman Toroğlu Galatasaray'ı öve öve bitiremedi. Spor Toto Süper Lig'de kendini toparlayıp en azından Avrupa Kupaları şansı mücadelesi veren Galatasaray sezonun 27. haftasında Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Arena'da Çaykur Rizespor'u konuk etti. Zorlu maçta kazanmayı bilen Sarı Kırmızılar önemli bir 3 puan elde ederek Süper Lig'deki 27. maçında 9. galibiyetine ulaşmayı başardı. İstanbul'da saat 19'da başlayan ve yayıncı kuruluş beIN Sports tarafından canlı yayınlanan karşılaşmaya Galatasaray, Muslera ve Ömer Bayram'dan yoksun çıktı. Geçtiğimiz hafta Göztepe Spor'u deplasmanda yenen Cimbom, Rize'yi de yenerek üst üste ikinci maçını kazanmış oldu. Rize Spor karşısında 3 puana uzanan Sarı Kırmızılar gelecek Süper Lig maçında 5 Mart Cumartesi günü saat 19'da Konyaspor'a konuk olacak. İstim üstünde olan Galatasaray bu maçı da kazanarak yoluna emin adımlarla devam etmek istiyor. Ünlü yorumcu Erman Toroğlu da Sarı Kırmızıların Rize Spor karşısında aldığı galibiyet için Galatasaray'ın aldığı galibiyet bence 3 puandan fazlası. Gelecek hafta oynayacakları Konyaspor maçına rakiplerini ekarte etmek için çıkacaklar. Ben Galatasaray'ın önümüzdeki maçı da kazanması durumunda durdurulamaz hale gelebileceğini düşünüyorum ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın Konya maçını da kazanacağı düşünülüyor. Peki sizce Galatasaray galibiyet serisine devam edebilecek mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazsın.